Hatay Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan bir firma var sırada. Firma iç ve dış cephe boyaları konusunda oldukça başarılı. Öyle ki Hatay'da ilk akla gelen firmalardan biri olmayı başarmış. Merhaba sevgili izleyenler. Şimdiki durağımızsa Antakya'da Sarıkaya Ceritex Boya Fabrikası. Yanımızda da buranın sahibi Sayın Cevri Sarıkaya Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Cevri Bey?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Bizler de iyi, sağ olun. Ee, sizi tanıyarak başlayalım Cevri Bey.
Efendim ben e, Hatay doğumlu, on beş sıfır üç bin dokuz yüz altmış altı yılında dünyaya geldim. E, bin dokuz yüz doksan dört yılında Hatay'ın Dörtyol ilçesinde ilk fabrikamızı kurduk. Daha sonra İskenderun'a, iki bin beş yılında ise de e, Antakya bulunduğumuz yere, organize fabrikaya, buradan bir sekiz dönüm yer alaraktan fabrikamızı inşa ettik. Ve şu anda da e, bütün e, her türlü üretimi burada yapmış bulunmaktayız.
Peki nasıl bir üretim faaliyeti içerisindesiniz?
Şimdi bizdeki üretim faaliyeti şu. İlk önce plastik boyalardan başladık. Ancak şu anda e, endüstriyel boyalar, epoksi boyalar minimum, e, toz boya hariç tamamını üretme yetkisine ve kabiliyetine e, sahibiz hamdolsun.
Hı hı. Geniş bir yelpazeniz var ürün anlamında.
Ürün e, anlamında yelpazemiz çok geniş, çok şükür. Yüzlerce çeşit, çeşit e, ürün üretiyoruz. E, yani son üç yıldan beri de bütün makinelerimizi, teknik ve teknolojimizi e, değiştirdik. E, çünkü e, teknolojide arayı açtığınız zaman tekrar kapatamıyorsunuz. Onun için de biz son teknolojiye girerekten üretimimizi devam ettirmekteyiz şu anda.
Peki boyaların üretimi nasıl sağlanıyor? Nasıl aşamalardan geçiyor üretimde?
Boyanın üretimi genelde yağlı boyalar pörmül ve silindirlerle yapılır. Plastik boyalar mikserlerle, işte sıfır devirden başlayıp üç bin devre kadar yükselebilen soğutma sistemi ve hız kontrol cihazları olan mikserlerimizle yapıyoruz. Yağlı boyalar endüstriyel grubunda dediğim gibi silindir ve pörmülden geçirerekten yapıyoruz.
Ürünlerinizin en büyük özellikleri neler?
Ürünlerimizdeki en büyük özellik hanımefendi, biz e, kaliteden bugüne kadar taviz vermedik, vermeyi de düşünmüyoruz.
Bütün ürünlerimizde garanti veriyoruz. Özellikle dış cephe boyalarımızda solmama beş yıl garantisi veriyoruz. Kısacası kaliteden hiçbir şart altında ödün vermedik, vermeyeceğiz de. Ha insanız, bazen hatalı ham madde geliyor. Ufak tefek hatalar oluyor. Onu da fabrikadan çıkmadan zaten kalite kontrolünü tespit edip tekrar üretime alıyoruz ve imha ediyoruz. Dönüşümcülere veriyoruz daha doğrusu.
Boya konusunda ham madde de çok önemli. Siz nasıl temin ediyorsunuz ham maddeyi?
Ham maddelerimiz bizim kullanmış olduğumuz ham maddeler genelde Alman ürünleri. Türkiye'de üretilenleri Türkiye'den alıyoruz. Türkiye'de üretil, üretilmeyen ham maddelerin tamamını da e, distribütörlerden veya direkt ithalatçı firmalardan birinci elden temin ediyoruz hanımefendi.